Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir serimizde sizlerle beraber yeniden birlikteyiz. Lenape ile Amerika'nın hepsini almayı çalışacağız bin dört yüz kırk yılında. Ee, hemen videomuza geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hemen biz buradan A I saldırganlığı yüzde elli seçip, e, oyun hızımızı yüzde elli, zorluğumuzu efsaneviye seçelim. Bu arada bana Conquerors modunda, e, video çek demişsiniz. E, denedim ama bende hata veriyor, açılmıyor neden. Nedenini de bilmiyorum, yani çözmeye çalıştım. Pek de uğraşmadım doğrusunu söylemek gerekirse. Hemen bizi buradan bir seçelim. Şimdi beyler şuradan bir harita modlarına gelecek olursak büyüme oranı benim bunu alıp hemen buradan böyle kıyılarını almam gerekiyor. En mantıklısı o olacaktır. Hani Lenape'yi seçtik, bunları ayarladık. Ee, ve oyna butonuna basalım. Ee, Trenton. Şimdi ilk başta ordularımızı biz bir silelim. kırk iki tane orduyla başlıyoruz. Zaten vergilerimizi artıracağız. Mallarımız şu anda kısalacak, yatırımlarımızı. İlk önce ben aslında şeye vermek istiyorum, teknolojiye. Daha sonra, e, nüfus artışı önemli bizim için. Şu anlık, e, ne de olsa on üç binlik bir şeyimiz var, nüfusumuz var. Şu anlık idare eder ama, e, daha ileriki safhalarda, e, pek de bir işe yarayacağı söylenemez. Şöyle bakalım. E, şöyle bence gayet mükemmel abi. Şu anda bir şey çıkarmaya çalışıyorum da böyle iyi ya. Şöyle bir tamam, kapak fotoğrafımız da hazır. Daha şöyle biraz daha ya onu sonra ayarlarız. E, bu arada medenileştirebiliyoruz da şu anda <laughs> teknolojimiz yetmiyor. Bizim teknolojimiz kaç abi? Şu teknoloji, e, sıfır nokta on yedi, tamam, bunu ç-, arttırırız inşallah. bin dört yüz, e, bin beş yüzlere kalmadan şu anda o zamanlarda süper güç olacağız. Göç etme yazıyor orada. Göç. Hmm, göç edebiliyoruz. O zaman ben buraya göçmek, göç etmek istiyorum. Burası daha haşmetli gözüktü şu anda gözümde. Yani evet. Ee, şimdi bizim biraz para biriktirmemiz gerekiyor açıkçası. Lazım olacaktır. Şunlarla da savaşabiliriz. Bunlar da bizim, e, ekonomimize bayağı bir katkıda bulunacaktır. Ama şu anda kimseyle çok fazla savaşabileceğimizi zannetmiyorum. Çünkü şu anlık yani ekonomimiz yok denilecek kadar az. Bunu da, e, arttırmamızda fayda var bence. Şimdi tek yapmamız gereken tur geçip beklemek. Biraz sabredeceğiz abi. Çünkü bu zor bir devlet yani. Pek fazla olmasa da. Beyler ben buralarda fazla büyümeye çalışmayacağım. Hemen bir Avrupa kolonilerini oluşturmaya çalışacağım. Çünkü Amerika şu zamanlarda çok, e, toprakları kötü bir halde. O yüzden ben fazla Amerika'da yayılmayı planlamıyorum. Yani şu çizgiyi takip ederiz işte şöyle. Aynen öyle. Öyle devam ederiz. Şurayı da alacağız abi. Burası çok güzel şu an. Hani aynen New York'muş burası. Burayı da alırız. İnşallah alırız. Ee, şu anda iyiyiz abi. Aa, adamlar gitmiş ya.
Abi adamlar gitmiş be. O zaman e, göç etmeden önce ben şuraya gitsem. Ha bunlar geliyor zaten. O bir şuraya gelsin. Direkt buna saldıracağım abi. Eğer gelirse direkt saldıracağım. Ve ekonomimize bayağı bir katkıda bulunacaktır ordu. Kaç tane ordu basabiliyoruz? bin yedi güzel. Güzel, bayağı güzel bir ordu basabiliyoruz. Abi sen buraya gel, sen de şuraya gel. Ya abi. Ama olmuyor ki böyle. Tamam abi, ben dalmadan önce ben bir göç edelim. Ben bir göç edeyim. Şuraya git bakalım. Ee, şuradan bir asker bas. Ve şuna savaşını ilan et. Şimdi merhabalar dostum. Diyerekten girdik topraklarına ve barış anlaşmamızı uygulayalım. Daha sonra ona yetişemeyiz bence, imkansız. Yani imkansız. O yüzden ordumu ben tercih etmek istiyorum. Fazla bir eksiye düşmek de istemiyorum ben. Yani şu anda iyiyiz. Ben göç etmek de istiyorum. Şimdi beyler beş tur sonra. Ha beş turda birdi değil mi? Doğru. Şimdi ben bu orduyu buraya, bunu da şuraya veya şuraya getireceğim. Yani burası mantıksız olur. Burası daha iyi gibi. Bakalım hemen harita modlarından. Ee, gelir. Gelir değil pardon. Ekonomi. Ee, dört, ya buralar zaten az olduğu için tam. Büyüme oranına bakalım. Nerede? Büyüme oranı, büyüme oranı, büyüme oranı. Büyüme oranı, büyüme oranı yok. Büyüme oranı yok. Allah Allah, nerede lan? Ben mi göremiyorum? Ya her neyse abi, biz direkt şu adayı alırız abi. İşte daha sonra buradan da açılırız abi. Washington'ı vesaire alırız. Şimdi bizim oraları bir asimile edelim. Ne ara biz bir artıya çıktık? Hiç bilmiyorum. Aa, bize şey gelmiş, teknoloji puanı gelmiş. Yani hemen onu da bir ayarlayalım. Nüfus artışına ver. Nüfus artışı önemli şu anlık. Ee, hemen biz bir göçümüzü başlatalım. Sen hemen bir şuraya doğru gel. Onayla. Oo. yüz on iki bin mi? Ha, on bir. on bir binmiş. Tamam. Göç edince istikrar mı azalıyor? Sanırsam öyle bir şey var ya. Bakacağız şimdi. Ee, bakalım. yüzde yüz ya. Şuraya ben e, gittim bakalım. Yo aynı. Tamam aynı kalıyor. Şunu da bir yapacağız birazdan. sekiz tur sonra yapılıyormuş. Abi şuraya gelsene işte. Ben sana doğru geliyorum. Ben sana doğru geliyorum abi. Ayıp oluyor. Ayıp. Çok ayıp. Aslında şu iki yeri de alabilirim var ya. Mükemmel olur o zaman. Aha vallahi zamanı geldi. Zamanı geldi abi. Ee, oradan zaten şey olacaktır. Biz de hemen buradan buraya göç edeceğiz. Ve öyle güzel bir şekilde bir hat oluşturacağız. Tamam, şu anda göç edebiliyoruz. Şöyle şuraya göç e- eyleyelim. Daha sonra da kaydırırız zaten, hiç sıkıntı değil. Ya da daha da fazla ordu gelecektir illaki. İnşallah, hadi bakalım. Şimdi şu anda a, şuraları bir asimile edelim. Zaten bu kaçacaktır, geri gelir illaki. Bilemiyorum artık, gelir ya. Şu anda buranın asimile olmasını bekliyoruz. Orası asimile olduktan sonra saldırabiliriz Aleksandria'ya. Güzel bir bize ekonomik olarak bayağı bir katkıda bulunacaktır diyecektim ama dört, dokuz yüz on üç, dokuz yüz otuz üçlük bir şeyi varmış. Bizim de beş binimiz var yani. Biz de boş bir devlet değiliz. Aa, bu göç etti. Ama olsun abi, zaten bizim daha kırk üç turumuz var.
Güzel. Şu anlık iyiyiz abi. Washington'ı da elimize geçirdiğimize göre gerçekten güzel bir ilerleyiş sergilediğimizi kendimize söyleyebiliriz. Yani en azından öyle düşünebiliriz birazcık. Ee, şuradan bir teknoloji puanımız gelmiş, onu da bir ayarlayalım. Ordu bakımına vermek istiyorum da abi çok saçma bir şey yaptım. Ee, bizimki sıfır nokta on dokuz muydu? Kaçtı teknolojimiz? sıfır nokta on dokuz, evet. Bunu bir sıfır nokta otuz üç yapmaya çalışalım. Oo abi eksi on dokuz diyor bu arada. Çok sıkıntı ya. Nasıl bekleyeceğiz abi? Nasıl bekleyeceğiz? Ver biraz daha araştırmaya. Şu anda medeni şey çağındayız. Tam güzel. Gelişme çağındayız. Bunun haberini almamız güzel de sen nereye doğru gidiyorsun? Gelsene abi şuraya. Ya hadi lan. Sen yaparsın oğlum. Tam iki gelmiş. Buna da bir daha ver. Hep böyle yatırımda bulunacağız abi kendimize. Ve mükemmel bir şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi bakalım bir teknoloji ağacımıza. Ve sıfır nokta yirmi üç olmuşuz. Güzel güzel gelişme yani bu devlete göre. Nüfus artışına vermek istiyorum. Şu anlık bence yeter teknoloji puanı. Hatta onu bir yirmiye tamamlayalım düz. Ve bizim için de gayet güzel olacaktır. İnşallah. Şimdi hemen şunu da bakalım. Abi adam bu arada hala gelmedi. Bizim de sıfır nokta yirmi beş oldu. Bak sıfır nokta otuz üçe çok az kaldı ve bir imparatorluk kuracağız abi. Belki de Amerika'yı biz formlarız. Bilemeyim. Bilemem. Ee, şu da abi bir gelse gerçekten güzel olacak <laughs> şu anda. Ama gelmiyor abi, adam inat etti. Yani daha da fazla yakını, yakınımızda pek bir devlet olduğu söylenemez. O yüzden, ee, deniz savaşları başlayacak yani kesinlikle. Onun dışında pek bir şey beklemiyorum. Aslında ben niye hep böyle burada kalıyorum ki? Ben niye göç etmiyorum abi? Aslında o da biraz saçma olmuş abi. Benim de göç edebilmem lazım. Dur. O zaman teknolojiye daha sonra abi. Şu anda teknolojiye abanmak çok mantıksız. Şuna ver abi. Ee, araştırmayı kız. Şu anda, ee, şunu göndereceğiz. Sen buraya alacaksın. Daha sonra ikili olarak sen burada kalacaksın. Sen böyle ilerleyeceksin. Buraya alacaksın. Sonra ikili olarak sen burayı, sen burayı. Oo, mükemmel olur lan. Sen hemen şuraya göç, göç et be. Şu anlık paramız yok biliyorum ama halledeceğiz abi. Halledeceğiz. Alexandrina şu anda bize Alexandrina. Alexandria abi şu anda bizim elimizde. Şimdi abi gel buraya Harrisonburg. E, ordu basamadık ama olsun. Şuradan, e, bir savunmaya çalışalım. Tamam. Bunda pek bir ordu yok. Sanırım evet yokmuş. Hemen böyle burayı da bir alalım. Ve ordumuzu ters edelim abi. Şimdi sen nasıl bir şey yapabiliriz? Sen ilerle diyeceğim de abi. Seni de asimile etmeden göndermek çok mantıksız olur. Şurayı da alacağız abi. Mükemmel olacak bu arada ya. Şöyle kaplayacağız abi şurayı. Hepsini kaplayacağız. Kıyı şeridinin hepsini alacağız abi. Vazgeçtim şu çizgiden. Ee, güzel olacak. <laughs> Evet. Hemen şurayı da biz bir asimile edelim. Hasimile. Güzel.
Şimdi biz biraz daha para biriktirdikten <laughs> konuşamadım. Biraz daha para biriktirdikten sonra e, buraların ta-, ta-, tabii ki asimile olmasını bekleyeceğiz. E, sen buraya doğru ilerleyeceksin. Sen de burada duracaksın. Sen hepsini toplayıp buraya geleceksin abi. Ve bizim de ordularımız biraz da birikmiş olur bu sayede. Ve paramız da birikmiş olur. Yok abi şu anda ben medenileştirmek çok, çok istemiyorum. Yoksa göç edemem. Göç edemezsek de çok büyük sıkıntılar yaşayabiliriz şu anda. Çünkü şu anda yani savaş devri denilebilir bu devire. Şimdi abi sen boş durma. Sen şuraya gel. Sen de buraya geri gideceksin. Daha sonra buraya geleceksin. Bence gayet güzel olur. Şimdi e, bu orduyu ilerleteceğiz. Bu ordu, ay bu toprak beklemeyecek. Bu sürekli bir şey halinde olacak. Ve bize de teknoloji puanı gelmiş. Tamam. Evet, bir tur kalmış. Sen buraya gelirsen ben buraya gelirsem mükemmel olacaktır. Evet, sen buraya bir göç et bakalım. E, neden bunu göndermeni diyebilirsiniz? Çünkü bu daha asimile olmamış. Yani bununla ordu basamayız diye tahmin ediyorum da. E, aynı toprağı sanırım üst üste göç ettiremiyoruz. Evet. Yani bunu ettirebiliyoruz. Güzel o zaman. Güzel bir özellik. Tamam, sen orada kal bakalım şu anlık. Abi sen nereye gidiyorsun ama ya? Öyle de olmaz yani. Seni de oraya doğru kaydıracağız zaten. Washington bizim. Şuradaki ordular, şuradaki toprakların da gelmesi lazım bize doğru. Ee, şu anda iyiyiz. Şurayı da hemen bir göç ettirelim. Sen abi bu kaçıyor gibi ya bir tık. Senin ekonomin kaç? bin altı yüz yirmi yedi bin. bin. Ha, aslında şöyle bir toplasak mükemmel olur be. Ama onlar da kaçan kaçana bu arada ya. Aha. Gel gel bu tarafa doğru gelsene bir. Seni ben bir Allah'ına kavuşturayım gel. Gel abi gel hadi. Kaç tur? Tamam bir tur. Hiç, hiç tur kalmadı abi. Güzel. Eğer bu şu anda şey yapmazsa bunu alıyoruz abi. Hadi. Tamam gel buraya Şavniler. Şuna bir saldıralım. Ve artık sonun geldi senin de Şavniler. Geçmiş olsun. Şimdi eksiye düştük mü? Düştük maalesef. O yüzden ee, ordumuzu silmek zorundayız. Maalesef. Şimdi ee, topraklarımızı geri mi götürsek ya? Şu anlık bence gayet makul. Topraklar aldık gibi. Yani artık bunları da evlerine geri gönderebiliriz. Sen buraya gideceksin, sen de buraya. Güzel. Ama abi şimdi bunlar da çok zor gelecek ya. Direkt şöyle ayarlayamıyor muyuz? Ee, işte aynı oluyormuş zaten. Tamam sen buraya. Senin de zaten daha iki turun var. Senin de daha bir sürü yolun var bu arada. Gel abi gel. Bir taraftan başlamamız gerekiyor bizim de. Senin kaç tane var? beş. Tamam iyi. Tamam abi sen de buraya doğru bir gelsen. Sen de bir gelsen.
Ay bu arada onun gelmesi imkansız da benim şurayı bir asimile etmem lazım. Ve biraz da para biriktirmem lazım ki şuradaki devletleri de alalım aslında ya. Yani şimdi bu toprakları oraya göndermemiz çok mantıksız bence. Yani mantıken çok mantıksız oluyor. Evet, mantıken çok mantıksız oluyor. He, onlar gidiyor abi. Tamam, bizim onlara yetişmemiz artık imkansız gibi bir şey. Bunlar abi göç etmeye devam etsin. Ee, aynen abi göç et, boş ver ya. Biz onlara yetişemeyiz. Sen de buraya gideceksin abi. Gözünün yaşına bakmadan gideceksin. Haydi abi. Arkadaki toprak buraya gelecek. Sen de buraya doğru ilerleyeceksin. Abi bu çok iyi olmuş bu arada ya, bu göç etme sistemi. Ya ben çok beğendim. Ama biraz da eksik kalmış gibi. Yani onda da yapacak hiçbir şey yok. Şu anda bence güzeliz abi. Şöyle toprağımız var. Ve ekonomimiz de yedi bin abi. Bence şu anda bir medenileşmeyi, e, hak ettik gibi. Çikitalar mı? He, Çikosovlarmış. E, bu ordumuz, ay bu toprağımızı hemen bir getirelim. Abi toprak demek de çok garip geliyor yani. Toprağımızı getirelim. <laughs> Değil mi? Çok mantıksız geliyor da. Şu ordumuza evet az kalmış, sekiz tur. Bunu da bir yapalım. Abi daha bunda çok yolu var be. Yo, iki varmış aslında ya, çok değil. Ee, seni bir gönderelim abi. Seni şuraya gönderelim. Sen de buradan böyle geleceksin. Direkt yolunu uzatmamış olacaksın. Yani çok da yolunu uzatmış olmayacakmış aslında. Yani mantıksız bir hareket yapmışız da. Çok da bir şey fark etmeyecek zaten. Tamam abi. Şu anda gayet güzeliz bence. Hemen şunu da bir gönderelim de içimiz bir rahat etsin. Başka asimile edilmeyeceğin, edilmeyen bir toprağımız yok zaten. Ee, biraz aslında araştırmaya verelim. Araştırma önemli. Tamam, seni de hemen bir göç ettirelim. Aks-, Alexandrina toprağına sizi de bir göç ettirelim. Onayla ve güzel bir göç oluşturduk ve artık burada bir Lenape kuruldu. Hatta Lenape İmparatorluğu kurulmasını isterdik ama maalesef şu anda olmuyor. Ama olacaktır. Teknolojiyi biraz daha verdikten sonra her şey olur. Biz şu an sıfır nokta otuz iki tamam abi işte oluyoruz. Kolay. Kolay abi. Biraz daha sabrettikten sonra her şey olacaktır. Bakın gördüğünüz gibi sıfır nokta otuz üç oldu. Bu böyle artacaktır sıfır nokta bire kadar. Yani şu anda sadece Amerika kıtasını görebiliyoruz zaten gördüğünüz gibi. Başka da diğer kıtaların hiçbirisini göremiyoruz. Maalesef şu anlık beynimiz anca ona yetiyor. O da düzelir abi. Haydi abi, son sıfır nokta birlik bir puan kaldı medenileşmek için. Medenileşmekte büyük adımlar atan Lenape İmparatorluğu mu desek, göçebe topluluğu mu desek bilemedim. Ve artık ee, yapabiliyoruz abi, mükemmel. Artık medenileştik. Oo, yeni toprak yok. Oy. Ordu da verdi. Hemen bir ters et. Güzel.
Güzel güzel. Hem de asimile edilmiş şekilde ver- verildi. Sen nesin? Ha, yatırımları ayarlayalım. Mallar, yatırımlar. Bunu da kız. Tamam. Lenape İmparatorluğu. İmparatorluğu. Tamam. Hatta rengimizi de bir yeşil yapalım bu sefer. Şöyle of, tam da bayrağımıza yakışır. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölüm için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlara da bol bol yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.